Hayatta ben en çok babamı sevdim. Kara çalılar gibi... yardan bitme bir çocuk... ...Çarpıp bacaklarıyla... ...Ha düştü, ha düşecek. Nasıl koşarsa ardından... ...Bir devin... ...O çapkın babamı... ...Ben öyle sevdim. Bilmezdi ki oturduğumuz semte... ...Geldi mi de gidici... ...Hep, hep aceleyiş. Şah'ın en güzel gözü, marif müfettir. Atlas'tan bakardım nereye gitti? Öyle öyle ezber ettim burada Sevinçten uçardım, hasta oldun mu? Kırkı geçerse ateş, çağırırlar İstanbul'a. Bir helal açmak ister elbet, değil mi oğlum ben? başardım bu aç oyunu. Oh, ...Göğsüne gömdüm burnumu... ...En son tepkisine çıkana değin... ...Koştururken ardından... ...O uçmaktaki devin... ...Daha başka tür var ...Geniş sevdalar için... ...Açıldı nefesim... ...Sikrim... ...Cenevim... ...Hayatta ben en çok babamı sevdim...